Hastayı çaresiz bırakan bir ağrı. Trigeminal nevralji hakikaten tanı koyduracak kadar şiddetli, elektrik çarpar tarzda, yani hastayı ben bir bekleyeyim de geçsin dedirtmeyecek bir ağrı şekli. Hem morfin hem de e, ciltten emilim yoluyla fentanil dediğimiz ilaç içeren bantlar var. Kanser ağrısı o kadar şiddetli bir ağrı ki e, çok daha ileri tedavilere ihtiyaç duyuyorlar. Rastgele ağrı kesici almamanın da önemini vurgulamak lazım.
Walk-in Sağlık Sohbetlerine hoş geldiniz efendim. Bugün en dayanılmaz iki ağrıyı konuşacağız. Birisi trigeminal nevralji dediğimiz bir ağrı türü, diğeri de kanser ağrıları. Kiminle konuşacağız? Profesör Doktor Nurten İnan hocamızla, Gazi Üniversitesi Algoloji'den. Hocam, ağrı gerçekten bizim açımızdan bir taraftan bir nimet, bir hastalığın göstergesi ama bir taraftan da dayanılmaz ağrılar var. Trigeminal nevralji ile başlayalım isterseniz. Ee, dayanılmaz bir ağrısı mı var söylediğim gibi?
Evet, çok teşekkür ederim İbrahim Bey, gerçekten güzel sunum için ve davetiniz için. Çok önemli iki konuya değindiniz. Çok teşekkür ediyorum tekrar. E, trigeminal nevralji ve değil mi bir dayanılmaz ağrıda kanser ağrısını konuşacağız sanıyorum bugün. Önce trigeminal nevralji ile başlayalım. Pek çok halk arasında da artık ister istemez öğrenilen bir hastalık şekli bu. Çünkü e, hastayı çaresiz bırakan bir ağrı. Elektrik çarpar tarzda, şimşek çakar tarzda bu şekilde tarif ediliyor ve yüzün yarısında olur genellikle.
Nerede olur hocam? Yüzde mi olur?
Üst yanak ve alt yanakta olabilir veya ikisinde de olabilir. Genelde göz etrafında da olabildiği oluyor ama bu daha seyrek olan bir şey. En çok iki, üst ve alt yanağı ve dişleri, damağı tutan bir elektrik çarpar tarzda ağzınıza bir su aldığınızda veyahut da bir yemek, ağzınıza bir yemek lokma aldığında hasta bunu yutamamaktan, yani e, dokunduğu zaman dişini fırçalayamamaktan ve tüm bunların bir uyarı yapıp ağrı çok şiddetli ağrıya sebep olması şeklinde bir yakınma ile gelir. Neden oluyor bu? Herkeste oluyor mu? Belki bunu e, bir bakmak lazım. Bu insanların, bu şikayeti olan insanların beyninde genelde beyin sapı dediğimiz yerde bu sinirlerin çıktığı yerler var. Orada bazen damarlarla baskılar oluşabiliyor. Bu baskılar da sinirde bu tip duyarılara sebep oluyor, uyarılara sebep oluyor. Ee, hiçbir şey de olmayabilir, hiçbir şey de bulamayabilirsiniz. Bazen e, herhangi bir Çeneye yapılan bir tedavide tetikleyebilir. Sinirde bir hasar olursa bunlar da tetikleyebilir. Pek çok sebebi olabilir veya bir tümör basısı ya da orada yer alan multiple skleroz dediğimiz M S olarak bilinen hastalıkta da e, sinirlerin kılıflarında oluşan bu hasar nedeniyle bu tip e, belirtiler görebilmekteyiz.
Ee, peki bu kadınlarda erkeklerde daha fazla sık görülüyor gibi bir durumu var mı? Veya yaşla ilgili bir şeyi var mı?
Evet, evet. Genelde elli yaş civarında görülebiliyor. Daha erken de görülebilir tabii ki. Ee, özellikle yaşlılarda, daha ileri yaşta tedaviler biraz farklı oluyor. Eğer erken ortaya çıkıyorsa o zaman tedavi farklı oluyor. Çünkü önünde uzun bir dönem var bu hastalıkla yaşayacağı. Dolayısıyla uygun tedavi seçeneklerini seçmek lazım bu hastalar için. Kadınlarda belki bir miktar daha fazla gibi yazıyor kaynaklarda. Ama onun dışında erkeklerde de görülebilen bir hastalık şekli.
Hı. Peki birazdan tedaviye geçeceğiz ama belirtilerini söylediniz aslında ama e, diğer taraftan da bu ne zaman şüphelenmeliyim? Biraz daha açabilir misiniz bu belirtileri?
Evet.
Yani mesela migren ağrısıyla karıştırılabiliyor mu?
Hı hı.
Farklı ağrılarla karıştırılabiliyor mu?
Evet. Şimdi baş ağrısı ve farklı baş ağrısı şekli var. Çok fazla baş ağrısı çeşidi var. Siz de biliyorsunuz zaten. Ee, dolayısıyla bunların ayırıcı tanısında migrenden ziyade başka baş ağrısı şekilleriyle karışabilecek durumlar olabilir ama trigeminal nevralji hakikaten tanı koyduracak kadar şiddetli, elektrik çarpar tarzda, yani hastayı ben bir bekleyeyim de geçsin dedirtmeyecek bir ağrı şekli. Dolayısıyla zaten hasta bu ağrıyla e, tedavi almak için ilgili yerlere başvuracaktır. Nöroloji kliniklerine, belki bir takım incelemeler yapmak gerekiyor. E, başka bir sorun var mı onu belki araştırmak gerekiyor. Daha sonra basamak basamak tedavilere geçilebilir. Zaten ilk aşamada kullandığımız ilaç tedavileri, antiepileptik dediğimiz epilepsi ilaçlarını kullanıyoruz bunların tedavisinde. Bu ilaçlara eğer cevap veremiyorsa veyahut da bu, bu ilaçlarla bir takım yan etkiler oluyorsa, işini yapamıyorsa, çünkü her ilaç herkese çok uygun olmayabiliyor. O zaman kullandığımız başka tedavi yöntemleri var. Tabii bu yaşa da bağlı olarak değişiyor.
Hı hı.
Ama her zaman için öncelikli tedavimiz bu ilaçlar.
Peki ilaçlar fayda etmedi. Girişimsel yöntemler var galiba.
Evet, bir takım girişimsel.
Onlardan da biraz bahseder misiniz?
Şimdi eğer hasta çok gençse o zaman cerrahi tedaviler uygulanıyor ve özellikle gösterilmiş bir damar basısı varsa sinirin üstüne. O zaman ameliyatla orayı açarak araya o basıyı kaldıracak bir işlem uyguluyorlar ve çok daha uzun süre bunun Devam ağrısızlık döneminin sağlanması için bu tedaviler uygulanıyor. Ama yaşı bir miktar ileri ise uyguladığımız bir takım radyofrekans tedavileri var. Bu e, Gasser ganglion dediğimiz sinirin beyinden çıktığı yerde bir duyusal ganglion var. Oradan sinir üç tane dala ayrılıyor. Biri üst çeneye, birisi alt çeneye, birisi de yukarıya göze doğru giden üç tane dalı. Bu dallardaki e, uyarılar zaten gidiyor.
Bu Gasser ganglion dediğiniz lokasyon bu temporal, bu, bu bölgede mi hocam?
Gasser, evet, onun o bölgede daha içeride tabii ki dışta yer almıyor.
Hı hı.
E, oraya iğneyle kafatasının çıktığı, evet, o bölgede oraya e, özel görüntüleme eşliğinde bu fluoroskopi veya tomografi muhtelif yöntemlerle oraya ulaşarak radyofrekans işlemi uyguluyoruz veyahut da başka balon yöntemleri var, farklı yöntemler var.
Kafatasının içerisinde. Tamam.
Ama genellikle en çok uygulanan radyofrekans, o gangliona ulaşıp sadece duysal uyarıları vererek bu sinirlerin, yani bu ağrı iletiminde yer alan liflerini yakıyoruz. Tamamını değil, çünkü motor lifler de var mandibüler sinirin. Ee, ağrıyı bu şekilde engellemeye çalışıyoruz.
Hafifletiyor musunuz? Tamamen geçiriyor mu?
Bunu tamamen geçirmeyi amaçlıyoruz ama bunlar yeniden rejenere olduğu için bir süresi var bunun. Yani üç dört yıl, iki yıl, üç yıl, dört yıl o sonra tekrar yeniden şikayet olabiliyor. Herkeste olacak diye bir kural yok ama yeniden şikayetler oluşabiliyor. Dolayısıyla yeniden yakmamız gerekiyor. O nedenle eğer yaş ileri ise öncelikle bu yöntemler daha çok kullanılabiliyor. Ama gençlerde o süreci uzatmak için ameliyat daha çok öneriliyor.
Peki bu trigeminal nevralji olan hastalar yaşamlarında nelere dikkat etmesi lazım? Bazı şeyler ağrıyı artırıyor, azaltıyor gibi bir durum var mı?
Evet, şimdi burada tabii uyarı ağrıyı arttırıyor. Yani siz yüzünüzü yıkadığınızda, dişinizi fırçaladığınızda veyahut da ağzınıza bir şey aldığınızda, bir lokma, bir, bir bardak su içtiğinizde ağrınız oluyorsa o yüzden tedavisi gerekiyor bunun.
Onları da yapmamız lazım hocam.
Yani genelde uyarısı bu şekilde oluyor bu hastalarda.
Yani. Hı hı. Peki kanser
Ama mesela başka bir hastalığı varsa, multiple skleroz gibi dediğim, onlarda tedaviler farklı. Ama eğer trigeminal siniri de tutmuşsa onda da yine benzer şeyler uygulayabiliyoruz.
Hı. Kanser ağrısına geçelim isterseniz.
Radyofrekans. Evet.
Çünkü kanser hastalarında da genelde şöyle bir durum var. Bazen ileri evrelerde, bazen erken evrelerde de dayanılmayacak ağrılar. Yani e, morfin gibi çok kuvvetli ağrı kesici verseniz de dayanılmaz ağrıları oluyor.
Hı hı. Sıkıntılı.
Kanser ağrılarını biraz tarif eder misiniz?
Evet, evet.
Kanserde ağrı neden olur?
Neden olur?
Kanser hastalarında artık farklı dönemler var. Şimdi daha erken teşhis edilebiliyor, daha erken de ilaçlar başlanabiliyor. Bu nedenle yaşam süresi de uzadı kanser hastalarında. Ama son dönem hastaların yüzde yetmiş sekseninde ağrı şiddetli bir ağrı şeklinde yer alıyor. Dolayısıyla bu son dönem hastalarında özellikle daha ileri tedaviler uyguluyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği bir basamak tedavisi dediğimiz bir tedavi var. Burada basit analjezikler dediğimiz ilaçlarla başlıyoruz. Bunlar e, neler? İşte parasetamol, nonsteroid antiinflamatuar dediğimiz, herkesin evet dizi ağrıdığında, başı ağrıdığında içtiği bir takım ilaçlar.
İşte herkesin aslında buzdolabında olan.
Ama beraberinde bunlar yetmediğinde kullandığımız ilave adjuvan dediğimiz bazı ilaçlar var. Bunların da amacı ağrının algısını birazcık azaltmak. Yani omurilikte bir takım reseptörler düzeyinde etki ederek ağrı algısını azaltan ilaçlarımız var. İkinci aşamada da biraz daha ağrımız orta ve biraz şiddetliye yakınsa burada e, kullandığımız e, tam morfin gibi kuvvetli değil, ikisinin arası düzeyde ilaçlarımız var. Kodeli, kodein, tramadol gibi kullandığımız ilaçlar var. Bunları yine yetersiz kalıyorsa hastalarda bu defa üçüncü aşama olan morfin ve benzeri ilaçları kullanıyoruz. Hem morfin hem de e, ciltten emilim yoluyla fentanil dediğimiz ilaç içeren bantlar var. Bu bantları belki özellikle de vurgulamak lazım. Bunlar rastgele ağrı bandı değil. Kanser dışında ağrısı olanların kullanacağı bantlar değil. O yüzden alıp hani evde kalmışsa kanser hastasından bunları kesinlikle bir başkasının ağrısı için kullanmamak gerekiyor. Bunu da belki belirtmekte fayda var. Çünkü solunum depresyonu gibi bir takım yan etkilere sebep olabilir eğer yanlış kullanılırsa çok yüksek dozda gereğinden fazla. Bunu da belki ifade etmekte fayda var.
Peki şey hocam, hı hı.
Ama kanser hastalarında bu ilaçları yeterli miktarda kullanmamız gerekiyor. Yani bu bağımlılık yapacak ya da hastayı mağdur edecek gibi düşünmeden kesinlikle hastanın ihtiyacı olduğu dozda ilacı tespit edip vermemiz gerekiyor.
Hı hı. E, ağrı kesicilerle ilgili aslında bu arada e, Walking Sağlık Sohbetlerinde hocam beslenmeye de bir yer ayırıyoruz. Birazdan ağrı ve beslenmenin ilişkisini de konuşacağız. Bu arada mercimek e, çorbamız da geldi. Şey hocam, e, beslenmeyi konuşacağız ama şimdi ağrı kesicilerin bir takım zararları da var. Önce şu soruyu sorayım. Birazdan kanser ağrısına yine geçeceğiz ama ağrı kesiciler ağrıya neden olur mu?
Tabii ama başka ağrı tiplerinde. Şimdi kanserde bile e, bazen morfin verirsiniz, hasta bir süre sonra artık o ilaç yetmez olur. Ve hatta bazı hastalarda e, bu ilaca karşı bir duyarlılık, aşırı duyarlılık gelişir. Siz ilacı verirsiniz, daha çok ağrı çeker. Onlar da artık morfini kesip farklı bir tedaviye geçiyoruz. Yani kanser hastalarında da iyi olabilecek bir şey bu. Ki baş ağrısı hastalarında ilaç kötü kullanım baş ağrısı diye bir baş ağrısı şekli var. Yani rastgele ağrı kesici almamanın da önemini vurgulamak lazım.
Hı. Kanser hastalarında bir taraftan da kemoterapi gibi, immünoterapi gibi tedaviler var.
Evet, tedaviler devam ediyor.
O tedavilerle beraber bunlar kanser hastalarında ağrıyı artıran tedaviler mi? Veya bir ilişkisi var mı?
Kemo, şöyle kemoterapi yaptıktan sonra o dönemde ağrısı zaten varsa o ağrı ilacın etkisi çıkıncaya kadar devam edebilir ama kemoterapi bittikten, yani orada tümörün küçülmesi ya da bir takım uyarıların kesilmesi gibi durum ortadan kalktıktan sonra bizim belki ağrı ilaçlarını düzenlememiz icap edebilir. Belki daha az ihtiyaçları olur. O nedenle doktorla temasını kesmemek lazım, özellikle ağrı açısından ağrı doktoruyla.
Peki kanser hastalarının genelde alternatif tıbba da yöneldiğini biliyoruz. Çünkü çok fazla sosyal medyada ve medyada evet çaresizlikten bir takım yani bir umut peşinde koştukları için yani bir umut bir şeyler yapıyorlar.
Çaresizlik, evet, evet, evet. Hı hı.
Bu tür durumlarda ağrı ile ilgili de alternatif tıp yöntemleri var mı? Mesela akupunktur veya diğer tedaviler?
Uygulanan bir takım tedaviler var ama bu işin uzmanları yapıyor. Akupunkturun orada kullanım amaçları belki farklı. Bazı bulantı durumlarında kullanılabiliyor. E, var, bir takım noktalar var. O noktalara basınca bulantıyı azaltmak için kullanılabiliyor. Ama onun dışında kanser ağrısı o kadar şiddetli bir ağrı ki e, çok daha ileri tedavilere ihtiyaç duyuyorlar. Veya sadece bu ilaç tedavisi değil, kullandığımız bir takım Ee, yine radyo frekans yöntemleri, bazı sinirlerin yakılması, ganglionların e, alkol ve fenolle yakılması gibi yöntemleri kullanmamız gerekiyor bu hastalarda. Çünkü morfin de bazen bunların tedavisinde yeterli olmuyor.
Hı.
Evet.
Peki ağrı ile ilgili yani tabii ki bunlar dayanılmaz ağrılar gerçekten hem kanser hastalığında hem trigeminal nevraljide.
Hı hı.
Genel olarak ağrı ile ilgili bir takım şikayetler varsa, çünkü birçok hastalıktan kaynaklanan ağrı çeşitleri var. Bir taraftan da beslenme tarzımız var. Her zaman bir hasta olduğunda hocam nasıl besleneyim diyorlar.
Evet.
Nasıl beslenelim hocam? Daha ağrısız bir yaşam için.
Eyvah! <chuckles> Vallahi nasıl beslenelim? Sağlıklı beslenelim. <chuckles> Kesinlikle bu çok önemli. Yani ağrısız bir yaşam için, e, şimdi bir takım hastalıklarda, özellikle migrende, fibromiyalji gibi hastalıklarda mikrobiyotanın önemi burada vurgulanmış. Son dönemde çok fazla çalışma yapılıyor. Belki orada hakikaten burada bağırsak, e, florasındaki değişiklikler dahi iletimde önemli oluyor. Çünkü inflamasyonu arttırıyor. Migrende de bu önemli. Nöroinflamasyon oluşuyor. Dolayısıyla eğer bir bozukluk varsa bunu kapatmak lazım. Kanser hastalarında da bir takım vitaminlerde eksiklik varsa, sadece kanser değil genelde toplumda da bazı vitaminler bazen beslenme bozukluğu nedeniyle eksik kalabiliyor. Onları ölçtürüp tamamlamak gerekiyor. B on iki, D vitamini gibi bunlara da dikkat etmek gerekiyor.
Hı. Peki algoloji şimdi aslında toplum tarafından çok da bilinmeyen bir bilim bilim dalı, yeni gelişen e, bir
Evet, yeni, yani yeni, aslında çok uzun yıllardır ben otuz beş yıllık hekimim. Çok uzun yıllar algolojinin oluşması için emekler verdik ve bu yıllar sonunda verdiğimiz bir takım çabaların sonunda iki bin on bir yılında artık bir yan dal olduk ve yeni asistanlarımızı yetiştiriyoruz. Yaklaşık kaç sene olmuş? on dört sene. Ee, yeni asistanlarımız, yeni uzmanlarımız, yeni doçentlerimiz oldu. İnşallah profesörlerimiz de olacak. Bunları yetiştiriyoruz ve yaygınlaşması için elimizden geleni yapıyoruz. Tüm Türkiye'de artık pek çok ilde, yani algoloji uzmanının olmadığı iller yok gibi. Ee, her yere
ki, ki hocam kimler algoloji uzmanına başvursun? Bizi vatandaş izliyor.
başvurabiliyor. Evet, evet.
Hangi tür ağrıları olanlar algoloji uzmanına başvursun? Son sorumuz bu olsun.
Kronik, kronik ağrı çekenler algoloji uzmanına başvursun. Yani hadi bugün karnım ağrıdı, iki gündür karnım ağrıyor. Bunun konu, bu algolojinin konusu değil elbet. Ağrı, yeni başlamış şiddetli bir karın ağrısına tabii ki acil servise gitmesi gerekiyor bu hastanın ki orada farklı cerrahi bir sebep olabilir vesaire. Ama birkaç aydır geçmeyen ağrısı var veya ameliyat olmuş, bel ağrısı geçmemiş ya da ameliyatlık değil ama bir güçsüzlüğü yok ama belden bacağa yayılan bir fıtığa bağlı veya oradaki başka sebeplere bağlı, e, kireçlenmeye bağlı ağrılarda da bir takım tedaviler uyguluyoruz. Ya da eklem ağrılarında yaptığımız bazı tedaviler var. Onun dışında kanser hastalarını zaten söyledik. Baş ağrılarında yine benzer şekilde uzun süre devam eden kronik ağrı durumları algolojinin alanı olabiliyor. Ama tabii burada romatolojik bir hastalık varsa gene kroniktir ama takibi romatolojide öncelikle yapılacak bir hastalık.
Hı hı. Sebebe yönelik.
İmmünolojik bir hastalık varsa, yani bunların tabii ki takibi öncelikle ilgili alanda yapılacak ama onlara da bizim yaptığımız destekler oluyor tabii ki.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz Nurten Hocam.
Evet, ben teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim bugün dayanılmaz iki ağrı çeşidini konuştuk. Profesör Doktor Nurten İnan'la beraber. Haftaya başka bir konu ve konukla buluşmak üzere. Hoşça kalın.